Kurumasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Efendim, benim çocukluğumdan beri bu derede e, balığından kurbağası, yılanı hepsi bol bol vardı ve su da boldu. Ama benim bir de dört beş aydır yağmurun yağmayışı e, tabii ki etkiledi bu olayları. Yetkililerin ilk önce bu çevredeki bu fabrikalarla olan yer altından çıkan suların yani bir teftiş edip, kontrol edip bu işi halletmeleri lazım. Başka türlü yoksa bu suyun yani çoğalmasının mümkünatı yok. Geçen seneki e, suyla bu seneki <laughs> dörtte biri yok. Dörtte biri yok. Elmalı Barajı'nda sonra e, devamlı temizlik yapıyorlar. Bu Valla Kazandere yirmi gün falan önce gittiğimde korkunç bir dereceydi yani.
Kazandere ve Pabuçdere barajlarında herhangi bir.
Ben geçen seneki suyun onda biri yok yani. Bırak dörtte bir, onda biri yok. Balıklar dahi telef olmuş durumda.
Teşekkür ederiz.
Ben de
Peki abi İstanbul bu barajlar nereye içme suyu sağlıyor abi? Onları söylemek.
barajlar direkt İstanbul'a bu yapıldığından beri büyük borularla e, herhalde basınçlı bir makinelerle İstanbul'a gönderiyorlar. Burada dört tane baraj, dördü de şu an kuru vaziyette.